DUYRA T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine güzel bir videoyla birlikteyiz. Bugün BİM'den aldığım sürpriz yumurtaların içinden neler çıktığına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Bunlar BİM'de ikili kutu şeklinde satılıyordu. Bir tanesinin içerisinde iki tane var. Bakalım neler çıkacak, ben de merak ediyorum. Aslında BİM'den hiç yumurta almadım ama alanlarınız vardır. Tadını da bilmiyorum. Genelde Kinder Sürpriz e, açıyorum. Şimdi onların yenisi çıkmış, Kinder Joy. Onların da tadına bakmadım. Onları da merak ediyorum. Evet, burada gördüğüm gibi ne varmış? Şeyi yok. İçerisinde sütü çikolatası yok. Diğerlerinde vardı. Olsun. Bu birincisi. Ben önce çikolatalarını soymak istiyorum. Önce şu ikisinin çikolatasını soyalım. Ondan sonra çıkan oyuncaklarımıza rahat rahat bakabilelim. Şöyle kenara koyalım. Çikolatalarımızı açalım. Defne henüz bu çikolataları yiyemiyor. Daha çok ufak. Beni özlediniz mi bu arada? Uzun zamandır video çekmiyordum. Aa, bakalım bir oyuncak çıktı. Ne çıkmış? Bakalım ne çıkmış? Bu bir timsaha benziyor. Evet, sanırım timsah. Yapalım o zaman. Elimizdeki parçalara bakalım. Hmm. Bu bir timsah kafası mı? Timsahın vücuduymuş ya. Evet, bakalım şimdi bunu neresine koyuyoruz? Sanırım bu şöyle geçecek ama bu neresine? En iyisi bakalım. Nasıl yapıldığına bakalım arkadaşlar. Hmm, bir tanesini o tarafa, diğer tarafını o tarafa. Zaten iki parçası varmış. Şöyle. Diğer kısmını da buraya yapıyoruz. Şöyle birleştireceğim bunları. Elimde. Yapabilirsem. Çok beceriksizim. Gene yapamadım. Evet, olacak şimdi. Birazdan olacağını umut ediyorum. Heh, evet oldu. İlk oyuncağımız timsah. Kırmızı bir timsah. Timsahlar kırmızı mı olur? Yeşil olmaz mıydı? Hmm. Ama bakın kuyruğu hareket edince kafası da hareket ediyor. Güzel bir timsahmış. Fena bir oyuncak değil. Evet, bakalım bundan ne çıkacak? Bakalım. Bundan farklı bir oyuncak çıktı. Neler varmış? Ee, bu bir tasoya benziyor değil mi? Tasoya benziyor. Burada yapılışı var arkadaşlar. Ne diyor? Bir sürü parçası var. Parçalarını tek tek e, o yuvarlakta birleştiriyormuşuz. Ha, şunları yuvarlakta birleştiriyoruz tek tek. Yuvarlak, küçük yuvarlakta mı birleştiriyoruz bakalım. Evet, küçük yuvarlakta birleştiriyormuşuz. O zaman birleştirelim biz de. Bir buraya, bir buraya, bir tane de buraya. En sonunda üzerine bunu kapatıyoruz. Kapatamadık ama birazdan kapatacağız.
Hmm. Bu oyuncaklar şeyden aldıklarım kadar güzel değil sanki. Kinder sürprizler kadar güzel değil gibi. Ee, benim şahsi görüşüm. Evet oldu. Şimdi bunu döndürecek miyiz? Bakalım dönecek mi? Aa, güzel dönüyor. Stres çarklarına benziyor arkadaşlar. Evet, ikinci oyuncağımız ne çıktı? Böyle dönüyor. Tasoya benzer bir şey. Bakalım şimdi bu ne? Ee, bunları da açalım. Bakalım bunlardan neler çıkacak. Bütün bu çikolataları Nehir'e vereceğim arkadaşlar. Nehir sizin gibi böyle yedi yaşında, sekize yeni girdi. Biri çok seviyor çikolataları, ona vereceğim. Bakalım ne varmış burada, ne çıkmış bize. Bunu gösteren resmi yok. Bu kendiliğinden birleşecek değişik bir parça. Şöyle açalım güzelce. Önce bir tane e, mavi bir büyük bir şey var. İki tane kola benzeyen şey onlara geçiyor. Sonra da bu şekilde oluyor. Hmm. Evet, o zaman yapmaya başlayalım. Şöyle bir yandan bakalım. Şu iç kısmı tırtıklı olan, iç kısmı tırtıklı olan mı, çubuklu olan mı? Evet, bu herhalde. Bunu, bunu şöyle yapacağız. Buna girmediğine göre o zaman buna deneyelim. Bunun girecek yeri yok. Evet, o zaman buna girmesi lazım. Evet, bu biraz zormuş. Evet, biraz zor bu. Sanırım böyle olacak. Bunu da buraya böyle kapattığımızda becerebilirsem eğer. Heh, oldu. Evet. Böyle değişik bir oyuncakmış. Şöyle yapıyorsun herhalde. Ne olduğunu çok anlayamadım. Pek bir şeye benzemiyor ama şöyle açıp kapanıyor herhalde. Tam da yerine oturmadı ama sıkıştırırsak. Kurbağa mı bu acaba? Hmm. Değişik. Bakalım şöyle bir. Değişik bir oyuncak. Neyse, kenara koyalım bunu da. Evet, şimdi diğerini açalım. Aslında en iyisi hepsini açalım açalım açalım. Ondan sonra oyuncaklarına bakalım. Şunları o zaman güzelce çıkartalım. Çikolatalarından ayıklayalım. Alalım şöyle çikolataları kenara. Oyuncağımızın biri burada. Şimdi diğerlerini açalım. Diğer top oyuncaklarımızı, yumurtalarımızı. Siz en çok hangisini seviyorsunuz? Ben en çok Kinder'i sevdim. Ama Kinder Joy'u denemedim. O nasıl? Onu deneyen var mı? Ee, denediyseniz bana söyleyin, ben de alayım ondan. Güzelse. Aslında onlardan da bir video çekebiliriz. Az sonra açacaktık. Sonra şunu da açalım. Evet.
Bununla birlikte bütün yumurtalarımızı açmış olduk. Şunları kenara alalım artık. Bunlarla işimiz bitti. Evet. Şimdi açalım bakalım ne çıktı. Evet, bundan böyle değişik bir şey çıkmış. Bakalım. Yarış arabası mı bana mı öyle geliyor? Yarış arabasına benziyor. Tekerleğimiz var. Küçük bir pistonumuz var ki kapağını kapatıyoruz. Yapalım. Hemen yapalım o zaman. Tekerleğimizi alıyoruz. Tekerleğimizi buraya yerleştiriyoruz. Şöyle görebileceğimiz gibi. Pistonumuzu alıyoruz. Bu küçük pistonumuzu şuraya yerleştireceğiz. Evet, yerleştirdik. Şimdi kapağımızı kapatırken pistonumuz düştü. Pistonumuzu yine yerleştirelim. Olacak. Evet. Tamamlandı. Yarış arabamız da işte böyle. Kenara koyalım. Bir tane daha açalım. Bu sefer ne çıkmış? Bu sefer ee, bu nedir? Bunun ne olduğunu hiç anlamadım ama neyse, bunu da yapalım. Bir tane siyah bir, bir şey var. Yuvarlak bir şey var. Ele benzeyen bir şey. Onu yerleştiriyoruz oraya. Daha sonra da üst kısmına kapatıyoruz. Siyah şey burada. Ele benzeyen de burada. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra da üzerine kapatıyoruz bunu. Şu şekilde sanırım. Böyle mi? Kapatıyoruz. En son şekli nasıldı? En son şeklinde dışısı dışarıda kalıyordu. O zaman iç kısımdan yapacağız.
Evet, sanırım oldu. Bu da böyle bir oyuncakmış. Oyuncaklara çok fazla anlam veremedim arkadaşlar. Çıkan oyuncakların ne olduğunu çok anlamıyorum. Yani bir fikriniz varsa sizin yazın. Ben çok anlamadım. Bu sefer de kamyonete benzeyen bir şey çıktı. Ha, bu kamyonete benziyor. Yapalım. Parçalarımız. Bunu önce buraya koyuyoruz. Koyalım, yerleştirelim. Kamyonetimizin yükünü yerleştirdik. Sonra ne diyor? Tekerleklerimizi yerleştireceğiz. Tekerleklerimizi yerleştirdik. Küçük pistonumuzu da yerleştirdik. Evet, işte kamyonetimiz hazır. Bakalım. Kamyonetimiz oldu. Gerçekten gidiyor da. Bakalım. Bunu da kenara koyalım. Şimdi diğer oyuncağımızı açalım. Evet, açtık. Oo, bunun bir sürü parçası var arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Bakalım bunlar neymiş? Canavarlar var burada. Bize şu mavi olan çıktı. Tekerlekli mavi olan. Nasıl yapıldığına bakalım. Delikli sanırım şu. Evet, bu parçayı önce sarı küçük parçamızı bu parçaya ekliyoruz. Daha sonra da mavi kolu ekliyoruz. Hmm, mavi kol, ikili mavi kol olması gerekiyor. Bakalım. O zaman ters duruyor. Şu mavi kolu böyle yapamayacağımız için ne yapıyoruz? Şöyle alıyoruz. Evet, bunu taktık. Şimdi şunu alalım. Sarı parçamızı da ekledik. Sonra ne diyor? Sonra diğer mavi iki kolu birbirine bütünleştireceğiz. Tamam. Bütünleştirdik. O da oldu. Sonra yeşil tekerleklerimizi takacağız. Nasıl takacakmışız ona da bakalım. Geçiriyoruz. Tekerleklerimizi de en son kapatalım.
Düzeltmemiz gerekiyor. Tam düzgün yapmadığım için yerleşmedi, yerine oturmadı. Heh. Evet, düzgün taktım şimdi. Bu tekerleğimiz çıktı. Evet, oldu. Değişikmiş. Bu oyuncak gerçekten değişik oldu. Bunu sevdim. Rengi de çok güzel. Durmuyor ama döndürebiliyorsunuz, götürebiliyorsunuz. Şimdi son oyuncağımız. Bunu da açalım. Bundan ne çıktı? Bakalım. Bu da bir fırıldağa benziyor ama bu parçamızı da takıyoruz. Evet. Olacaktı. Hı, oldu. Bu da böyle bir parça. Şimdi son bir kez çıkan oyuncaklarımıza bakalım. Bu çıktı. Pervaneye benziyor. Bu çıktı. Uzay aracına benziyor. Bunu sevdim. Güzel bir kamyonet çıktı. Güzel kamyonumuz. Tasomuz çıktı. Şöyle döndürebiliyorum. Tam açmam gerekiyordu. Burası çıktı şimdi. Neyse, önemli değil. Kalsın bu. Sonra böyle bir oyuncağımız vardı. Hmm, bu da değişikti. Şöyle şöyle eli var, böyle böyle hareket ediyor. Şöyle bir oyuncağımız vardı. Şurası hareket ediyor. Güzel bir yarış arabamız var. Güzel. Bir de timsahımız var. Bim'den aldığım yumurtalardan bunlar çıktı arkadaşlar. Evet, bizi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.